Merhaba arkadaşlar, ceplik nokta com olarak bir kullanıcıya destek videosuyla daha sizlerleyiz. Bu videomuzda sizlere Samsung Galaxy Note dörtte internet paylaşımının nasıl yapıldığını, yani Galaxy Note dördün nasıl modem olarak kullanıldığını göstereceğiz. Anlatacağımız yöntem güncel Samsung Galaxy serisi akıllı telefonlarla aynı. Yapmanız gereken menü üzerinden ayarlar, bağlantılar bölümünde internet paylaşımı ve mobil erişim noktası seçeneğine ulaşmak. Bu seçeneğe dokunduğunuzda karşınıza üç farklı yöntem yol çıkacak. Bunlardan size en uygun olanını seçip karşı tarafla internet paylaşımı yapmaya başlayabilirsiniz. İlk sırada mobil erişim noktası yer alıyor. Mobil erişim noktası cihazınızı kablosuz bir modeme dönüştürür. Böyle düşünebiliriz. İlgili seçeneği aktifleştirdiğinizde karşı tarafın Wi-Fi üzerinden aratma yapıp cihazınıza bağlanması gerekir. İsterseniz cihazınıza yeni bir isim ve şifre belirleyebilirsiniz. Bu şekilde karşı tarafın sizi bulması ve bağlanması daha kolay olacaktır. İkinci sırada U S B bağlanıyor seçeneği var. Bunun için U S B kablosuyla bağlantı kurmuş olmanız gerekir. Aksi takdirde gördüğünüz gibi seçenek pasiftir. U S B kablosunu bilgisayara bağlayıp Note dörde taktığınızda bu seçenek kullanılabilir hale gelir. Yanındaki kutucuk aktifleşir ve tik atılabilecek hale alır. Son seçenek Bluetooth bağlantısı. Mobil erişim noktasıyla aynı mantıkta çalışır. İnterneti Bluetooth üzerinden paylaşır. Bluetooth bağlantısı seçeneğini aktifleştirdiğinizde karşı tarafın Bluetooth üzerinden aratma yapması gerekir. Cihazlar birbirini bulduğunda eşleşme sağlandıktan sonra cihazda Bluetooth bağlantısı bölümüne girip internet paylaşımını başlatabilirsiniz. Karşı taraf bu şekilde Bluetooth üzerinden sizin internetinizi kullanmış olur. Kullanabileceğiniz seçenekler ve seçeneklerin detayları bu şekilde. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.